Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için patates ve bulgurun muhteşem uyumuyla harika bir köfte tarifi hazırlıyorum. Önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Geniş bir kabın içerisine 2 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağı sıcak su ilave ettim. Hafif spatula ile karıştırdıktan sonra üzerini kapak yardımı ile kapatıp 15 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Hemen ardından köftenin içerisine 5-6 adet maydanoz, yarım adet soğan kullanıyorum. Soğanı ve maydanozu ince ince doğruyorum. Dilerseniz bir adet küçük boy soğanı da ince ince doğrayabilirsiniz. Ne kadar çok ince doğrarsak köftemizin içerisine o kadar çok yakışacaktır. Soğanı ve maydanozu ince ince doğradıktan sonra 3 adet patatesi önceden haşladım. Hemen patatesleri ezme işlemine geçiyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Patatesler tamamen püre haline gelene kadar ezdim. Hemen kıyısını köşesini toparladıktan sonra dinlenmiş olan bulguru kontrol etmek istiyorum. Bulgur çok güzel bir şekilde dinlenmiş. 15 dakika boyunca dinlenmesi yeterli geldi. Hemen içerisine ince ince kıymış olduğum soğanı ve maydanozu ilave ediyorum. Ardından püre haline getirmiş olduğum patatesi de ilave ettikten sonra bir adet yumurta ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Dilerseniz 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeler tamamen birleşene kadar yoğurduktan sonra üzerine ara ara un ilave edeceğim. Bu arada köftenin harcı için köyden getirttirmiş olduğum bulguru kullanıyorum. Köy bulguru ve market bulgurunun arasında inanılmaz derecede fark var. Unu ilave ederken kontrollü ilave etmeye özen gösterelim. Köftenin harcı için ortalama 1 su bardağı dolusu un kullandım. Söylemiş olduğum gibi market bulguru kullanırsanız eğer 1,5 su bardağı un kullanmanız da gerekebilir. Hemen şöyle kontrol etmek istiyorum. Henüz daha çok yumuşak. Üzerine biraz daha un ilave ettikten sonra birkaç dakika boyunca daha yoğurmaya devam edeceğim.
Karışımdan bir parça alarak kıvamını kontrol edebilirsiniz. Dağılmayacak şekilde köfte kıvamına geldikten sonra hemen yuvarlama işlemine geçeceğim. Yine tekrardan bir parça koparıp kontrol etmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yeterince kıvamına geldi. Köfte şeklini rahatlıkla alıyor. Hazırladığımız harç artık kıvamına geldi. Hafif kabaca toparladıktan sonra yuvarlama işlemine geçiyorum. Hazırladığım topları kesme tahtasının üzerine yerleştiriyorum. Tabanına yapışmaması için üzerine mutlaka yağlı kağıt serelim. Mandalina büyüklüğünde parça kopardım. Elimle hafif yuvarladıktan sonra üzerine bası uyguluyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk köfteyi hazırladım. Hemen ikinci köfteyi hazırlamaya geçiyorum. Yine aynı şekilde mandalina büyüklüğünde bir parça koparıyorum. Elimle yuvarlayıp üzerine hafifçe bası uyguluyorum. Tüm harca aynı işlemi uyguladıktan sonra hazırlamış olduğum köfteleri 15 dakika boyunca buzdolabında bekleteceğim. Köftenin harcı tamamen toparlayabilmesi için mutlaka 15 dakika boyunca buzdolabında bekletelim. Köfteler artık dinlendi. Kızartma işlemine geçebiliriz. Geniş bir tavayı ocağa aldım. Üzerine bol miktarda sıvı yağ ilave ediyorum. Yağın çok kızgın olması gerekiyor. Yağ tamamen kızdıktan sonra üzerine yavaş yavaş köfteleri ilave ediyorum. Köfteleri yerleştirirken aralarında boşluk bırakmayı ihmal etmeyelim. Aksi takdirde birbirlerine yapışabilirler. Hiçbir şekilde başından ayrılmadan ters düz yaparak köfteleri pişirmeye devam ediyorum. Saniyeler içerisinde altı ve üstü nar gibi kızaracaktır. İlk yüzeyi saniyeler içerisinde kızardı. Hemen diğer yüzeyini çeviriyorum. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Köfteler pişti. Havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağına alıyorum.
Yine aynı şekilde köfteleri sürekli döndürerek pişirmeye devam ediyorum. Lütfen başından ayrılmayalım, aksi takdirde yanabilir. Çok çabuk pişiyor, altı ve üstü saniyeler içerisinde nar gibi kızarıyor. Bu tarifi haftada 2 defa mutlaka yapıyorum. İnanın kıymayı hiç aratmıyor. Bulgurun ve patatesin uyumu muhteşem oluyor. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek gönül rahatlığıyla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tüm köfteleri pişirdim ve servis tabağına aldım. Sizlere şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Köfteler gerçekten enfes görünüyor. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Bu tarifi bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Sizlere bir de şöyle yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi asla köftelerimde dağılma olmadı. İç harcının tadı, tuzu, baharatları tam dengede geldi. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde muhteşem bir köfte tarifi hazırlamış oluyoruz. Köfteleri dilerseniz ketçapla veya bol naneli yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte hem ekonomik hem de çok lezzetli harika bir köfte tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.